Arkadaşlar merhaba. Bugün aracımıza partikül temizliği yapacağız. Şurada cihazımız açık. Burada gördüğünüz gibi yirmi üç gram partikül birikmiş. İkinci sırada devrimizi görüyorsunuz. otuz gram olduğu zaman bu araçlar arıza yakıyor. altmış gramda da partikül filtresinin değişmesi gerekiyor. Zaten bu yirmi üç gramdan sonra dolma hızlanacak. Normalde yedi sekiz gram olması gerekiyor. Ben altı aydır şehir içi kullanıyorum arabayı. Bu sebepten dolayı dolmuş. Ben de yeni fark ettim. Şimdi e, aracım ısınsın. Isındıktan sonra ufak bir şehir içine süreceğim. Tekrardan e, yakıt sıcaklığım, su sıcaklığım yükselsin. Ondan sonra çevre yoluna çıkacağım. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika boyunca üçüncü viteste üç bin devirde sabit aracı kullanacağım. Daha sonra değişiklikleri beraber gözlemleyeceğiz. Bu kullandığım program normalde bu kuru miktarını falan göstermiyor. Ancak buna kodlamasını yaptığımız zaman kuru miktarını gösterecek duruma geliyor. İşte yakıt sıcaklığı ekledim buna. Su sıcaklığını zaten gösteriyor normal şartlarda. İşte burada partikül içindeki gaz akışının basıncı var. Daha sonra sol altta kırk altı yazıyor. Bu başarılı partikül filtresi temizliği. Aracın ilk çalıştığı andan itibaren. Bu arada aracım iki bin on dört model. Fluence Icon bir beş yüz onluk manuel. Otomatik viteslilerde kurum çok kolay dolmuyor. Çünkü otomatik vitesli araç kurum miktarına göre vitesi kendisi ayarlıyor. Gerekirse yüksek devir kullanmanızı sağlıyor. Manuel olduğu için biz genelde düşük vites devirlerde kullanıyoruz ama buna etki düşük devir, yüksek devir demeyelim. Daha çok şehir içi kullanımı diyelim. Çünkü şehir içinde ne kadar yüksek devir kullansanız bile ya dört beş kilometre sonra, on kilometre sonra işiniz bittiği için arabayı stop ediyorsunuz. Temizlik daha başlamamış oluyor. Şimdi e, motor devrimiz sekiz yüz elliye düştü. Su sıcaklığımız da yirmi dereceye çıktı. Şimdi yola çıkabiliriz. E, ben biraz aracı kullanayım. Aracı kullandıktan sonra değişiklikler oldukça ara ara size bilgi veririm. Bu arada dış sıcaklık on altı derece. Yani buradaki amacımız aracın egzoz sistemini ısıtmak. Isıtarak kurumları yaktıracağız araca. Evet arkadaşlar, şimdi sürüşe başladım. Şimdi önümde büyük bir yokuş geliyor. Gazı kestim. Araç üçüncü viteste. Kendisi iniyor şu anda. Dikkat ederseniz partikül filtresine giriş sıcaklığı var. iki yüz otuz üç derece. Hızla düşmeye başladı. Partikül soğuyor. Yani araç yüke binmesi gerekiyor bu mantıkta. Şimdi partikül filtresi soğuduğu için yanma da azalıyor. Bizim amacımız zaten burada partikül filtresini ısıtmak. Partikül filtresini ısıtacağız ki sistemimiz yana, ısınacak ve kurumlar yanmaya başlayacak.
Şimdi ileride daha düz bir yolumuz var. Orada sabit gaz verebileceğim pozisyona geleceğim. Hani bu sebepten dolayı şehir içinde partikül filtresi temizliği yapılmıyor. Çünkü sürekli bir dur kalk trafiği içindesiniz. Tam temizlik başladığı sırada e, ışık yanıyor, kırmızı yanıyor. Ne oluyor? Bu şekilde partikül filtresi soğumaya başlıyor. E, yanma işlemi bitiyor. Bakın yüz doksan dokuza kadar düştü. Bu arada bakın araba su sıcaklığı yetmiş sekiz derecede. Sağ üstte görüyorsunuz. Araç üç çizgi. Yani ortaya geldi hararet, e, seviyesi. seksen iki derecede termostat açıyor bu. Şu anda bakın yüz yetmiş dokuz derece. Birazdan zaten termostat falan açacak. Evet arkadaşlar, şu anda temizlik başladı. Birden partiküle giren sıcaklık beş yüz derecelere çıktı gördüğünüz gibi. Normalde iki yüz derecelerdeydi. Şu anda arabada gazı kesmiyorum. Dakika olarak da görebilirsin, on dokuz grama kadar düştü. Şu anda beş yüz seksen dört derece oldu partikül filtresine giren sıcaklık. Yokuş yukarı çıktım. Bu üç yüzü asla geçmedi ama şu anda temizliğe başladığı için böyle. Şu anda temizlik devam ediyor. yirmi grama kadar düştü. Şu anda arabayı hala üç yüz devirde tutuyorum. Yokuş aşağı gidiyorum ama, e, pardon. Kusura bakmayın, hem yola odaklanıyorum hem sizinle konuşmaya çalışıyorum. üç bin devirde tutuyorum arabayı. beşinci vitesteyim. Benim arabam altı vites. E, su sıcaklığım yukarıda seksen bir derece. Yakıt sıcaklığım altmış üç derece. Partikül filtresine giren sıcaklık, yani turbodan çıkan sıcaklık beş yüz seksen dereceye ulaştı. Gördüğünüz gibi nasıl düştüğünü görüyorsunuz. iki dakikada temizlik yapıyor. Aslında bunu biraz daha yokuş yukarı yapabilseydim tam, e, iniş yoluna geçtiğim sırada temizliğe başladı. Şimdi durup bir daha dönmek istemiyorum. Yokuş aşağı devam ediyoruz. on beş grama düştü. E, bu aşamaya gelmesi için yaklaşık yirmi beş dakika araba sürdüm. yirmi beş dakikanın sonunda artık dedim herhalde olmayacak. Dönüş yoluna geçtim. E, dönüş yoluna geçtiğim sırada araç partikül temizliğine başladı. Arabayı hala üç bin devirde tutmaya çalışıyorum. Bir yandan da sol şeridi kapattım gidiyorum. Bakın on üç dereceye düştü. Hareket ettiğim için bulanıklaşıyor. Maalesef kusura bakmayın, sayıları anlaşılıyor en azından. Yani bakın bunu şehir içinde yapamazsınız. Şu anda yüz otuz kilometre hızla gidiyorum. Yani bunu hangi şehir içinde yapabileceksiniz? Yani muhakkak bunu ayda bir kez yapmanız lazım bu kadar dolmaması için. Yapamıyorsanız iki ayda, üç ayda bir kez yapın. Bakın dokuz gram oldu.
Yani ne zaman bitecek bilmiyorum. Benim yolum var Allah'tan. Ee, sabit gidebilirim. dokuz grama kadar düştü. Altta da bakın dakika olarak sayıyor. üç nokta kırk altı. üç buçuk dakikadır temizlik yapıyor. Şu anda araba düze geldi. Biraz yüke bindireceğim. Ya burada yüke bindirmek gerekiyor arabayı. Yani yokuş aşağı değil de yükteyken. Çünkü yükte daha çok, e, yakma olacağı için daha, daha çok ısınma olacak. Amatör çekim için kusura bakmayın. Yani tek başıma olduğum için maalesef bu şekilde yapabiliyorum. sekiz buçuk gram benim için çok iyi. Yani az önce yirmi dört gramdı. Hatta yirmi beş gramı gördüm. otuz gram da arıza yakıyor araç. Bakın altı yüz otuz dereceye çıktı partikül filtresine giren sıcaklık değeri. Yani ben üçüncü viteste üç bin devirde yokuş tırmandım. üç yüz yirmi dereceye geçiremedim. Birden partikül filtresi temizliğe başlayınca bakın. Yani bu aşamaya gelmek için deponuzun full'e yakın olması lazım. Su sıcaklığınızın ve yakıt sıcaklığınızın ideal sıcaklığa gelmesi lazım. Ee, yani araca yüke bindirici bindiriyorsunuz. Yani dört bin devir, dört bin beş yüz devir sakın yapmanıza gerek yok. üç bin devirde tutun arabayı. Yani bu işleme zaten bir zaman sonra kendisi başlıyor. Tam yaklaşık yirmi dört dakika sonra başladı bu işleme. Yani yirmi dört dakika ben ne zaman başlayacak, e, diye takip ediyordum. Artık dedim hani olmayacak. Geri dönüş yapayım dedim. Dönüşe geçtiğim sırada, e, bir durdum, kalktım. Kalkış kalkış yaptırdım arabaya. E, birden baktım temizliğe başlamış. Bakın beş buçuk gram, yani bu yeterli bir değer. Yani on gramın, on gramın altı ideal bir değerdir. Yani beş gram şu anda çok iyi. Ama kendisinin bitirmesini bekliyorum. Yolum daha var. O yüzden kesmeyeceğim. Bu şekilde çekim yapmayı da hiç sevmiyorum aslında ama kusura bakmayın. Yani titreyen bir telefonu, görüntüyü kim izlemek ister? Şu anda yolum düzlendi. Biraz daha aracı yüke bindiriyorum. Zaten yukarıda iki bin altı yüz devir, iki bin yedi yüzleri görebilirsiniz arabanın yüke bindiğini. Evet, soğumaya başladı partikül filtresi. Evet, arabayı dördüncü vitese aldım. Çok hızlı gidiyorduk çünkü. Şu anda yine altı yüz derecede. Ben yine bozmayacağım, devam edeceğim. Yolum olduğu için o şekilde devam ediyorum. Devirimi görebilirsiniz. Su sıcaklığı yukarıda. Yakıt sıcaklığı yine solda en üstte. Dakika olarak partikül filtresi temizliği hala devam ettiği için de ben de devam ediyorum. Şurada sayıyor altı altmış yedi.
Şöyle izah edeyim. Yani üçüncü de viteste üç bin devirde yirmi beş dakika gittim. Temizliğe başlamadı. Ee, artık kavşaktan dönüşe geçtim. Aracım durdu. Tekrar kalkış yaptım. altıncı vitese kadar gittim. Temizliğe altıncı viteste başladı. Ee, ama altıncı viteste yine iki bin beş yüz üç bin devire gittim. Sonra aracı beşe çektim. Ee, beşe çektim sırada yine temizlik hızlandı. Uzun bir müddet beşinci viteste devam etti. Yani buradaki kriterimiz şu. Yani aracın vitesi en son değil de yani altıncı altı vitesli araçta beşinci viteste de olabiliyor. beş vitesli araçta dördüncü viteste de olabiliyor. Burada amaç aracı yüke bindirip temizlik standartlarını sağlamak. Yani yakıt seviyesi, yakıt sıcaklığı, su seviyesi, su sıcaklığı. Bunlar sağlandığı an araç kendisi zaten temizliğe başlayacaktır. Bakın üç grama kadar düşürdüm. Değişiyor anlık olarak. Yani on gramın altı yeterli. Şimdi uzun bir düzlük var. Burada aracım yüke binecek. Ee, temizliğe devam edeceğini düşünüyorum. Şu şekilde de göstereyim size ekranımı. Araç dördüncü viteste. Hangi şartlarda temizliği bitiriyor onu bilemiyorum. Şu anda ben de sizin gibi devam ediyorum. Yani bugüne kadar bu uygulamayı yapıyorum ama bu şekilde takip ederek yapmadım. Genelde dördüncü vites üç bin devir uzun yolda sabit yirmi beş otuz dakika gittim. Baktığımda temizlenmiş oluyordu daha sonra. İleride bir kırmızı ışığımız var. Bakalım inşallah yeşile döner. Ama sanmıyorum. Evet. Işıktan devam ettik. Yola devam ediyoruz. Dördüncü vitesteyiz. Yaklaşık on dakikadır temizlik yapıyor. Ya şu şartlarda egzozu koklayabilseniz çok yani ağır bir kükürt kokusu, ağır bir e, kurum kokusu oluyor. Zaten arabanın temizlik yaptığını anlayabiliyorsunuz o şekilde. Bakın bir gramın altına düşürdüm. Yani partikül filtrem şu anda tertemiz oldu diyebilirim size. Ha, bu bir haftada tekrardan on gramın üstüne çıkacaktır. Kusura bakmayın, dediğim gibi tek başımayım. Yine bir kırmızı ışığa denk geldik.
Temizlik işlemi bitti. Dikkat ederseniz partikül in sıcaklık düşmeye başladı. Ee, burada bir tane başarısız partikül temizliğim vardı. O sıfıra düştü. Yani bir sıfır oldu. Onu başarılı kabul etti. kırk altı tane başarılı temizliğimiz var. O bir sıfır olduğu için büyük ihtimalle kırk yedi yapmadı bunu. Bakın, e, şey sıcaklığım düşüyor. Partiküle giden egzoz sıcaklığı düşüyor. altı yüz seksenlerdeydi. Normalde şu anda hareket ediyor olmam lazım. Doğrusu bu ama ışığa takıldığımız için şimdi hareket ediyorum. Burada biraz devirli kullanıyorum arabayı. Rahat soğuma olsun. Ya bu soğuma da işlemlerin birisi. Yani soğumadan bırakırsanız bu sizin aracınıza zarar olur. Bakın üç yüz yetmiş dereceye kadar düştük. Artık şehir içine geldiğim için ben hem çekimi bırakıyorum, hem de temizliğin bittiğini düşünüyorum. Çünkü dört yüz derecenin altına indi. iki buçuk gramın, yani bir grama kadar gördüm ama şu anda üç gram. Dediğim gibi on gramın altı yeterli ama şu değer de benim için çok iyi. Takip edeceğim. Bakalım ne kadar sürede doluyor tekrardan. Ee, bu video biraz amatör oldu. Bunun sabit kameralı olanı, ekran kaydı olanı tekrardan çekeceğim. Kanalıma tekrardan yükleyeceğim. Ee, takipte kalırsanız sevinirim. Dediğim gibi hani daha kaliteli, daha profesyonel bir çekim yapacağım. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim.